İstesen alıp geleyim silahı.
Kardır şimdi Civan abinin oralar.
Civan'ın kim olduğunu bulursak silah bulduk demektir.
Sonra da boşanacaksın.
Dakika beklemeyeceğim.
Sen Esme'yi zorla aldın, zorla tutarsın. Benim evime, benim Esme'mi.
Bunun hesabını çok ağır sorarım.
Sormazsan daralırım.
Bir tane konak istiyorum. Yani sonuçta ben bu bilgiyi Adil Koçari'ye versem jetini bile verir, değil mi?
Ölebilirsin. Benden sakladığın
Saçlarımı örerken kırmızı kurdele gibi ağlar. Elena, Oruç'un vurulması yüzünden gözaltına alınır. En önemlisi Elena'yı kurtarmak için ayağımızda terliklerle yola çıkarız. Başınız sağ olsun abam. Ulan sen beni kül etmişsin. Bu ateş beni yakar mı? İhbar et Koçar'ı. Alo. Bundan sonra Koçar'ı görmek yok. Hapis. Hazal'ın Oruç'a söylemesi gereken bir şey vardır. Çok öfkelendirecek ve barışı sona erdirecek kadar güçlüdür. Deniz Taşacak dizisinden sızıntılar, Oruç, İso ve Fatma'nın düğününde Elena ile dans edecek. Bu sahne aşkın açık bir ilanı olacak. Trabzon köylerinde bilinen bir geleneğe göre, bir erkek sevdiğini açıklamak isterse sağ elinin on altıncı ya da on yedinci parmağını tutar. Ya da on yedinci bölümde karşılıklı olarak aşklarını itiraf edecekler. Bu sezon evlenmeleri yüzde doksan altı ihtimalle kesin. Oruç-Elena ilişkisinden sonra Oruç'u seven yeni bir karakter diziye girecek. Bu kişi ya çocukluk aşkı olacak ya da Fortuna köyünden bir kız. Elena'nın kıskançlığını göreceğiz. Fatih Fortuna çok yakında diziye katılacak. Cezip, Hicran'ı kurtaracak. Neyden kurtardığı henüz bilinmiyor. Cezip, Hicran'ı romantik bir akşam yemeğine çıkaracak ve aşkları yeniden başlayacak. Cezip, Şerifo ile Fatma'nın evliliğini istemeyecek. Ancak Şirin onu ikna edecek. Eyüp Hanıseoğlu ile Fatma'nın evliliğine en çok öfkelenecek kişi o olacak. Gökhan yakında Koçeri ailesine ait olduğunu öğrenecek. Cezip, Elena'nın Esma ile Adil'in kızı olduğunu öğrenecek. Ardından Fatma da gerçeği öğrenecek. Ayso bunu yanlışlıkla söylemeyecek. Gerçek Oruç'tan, Esma'dan ya da Fatma'dan öğrenilecek. Esma iki aile arasındaki barış bozulmasın diye gerçeğin Adil'e söylenmesine karşı çıkacak. Gerçeği öğrendikten sonra Adil, Esma'ya çok kızacak.